Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Saatler on sekiz otuzu gösterirken Altaş T V Ana Haber'le karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan başlıklarını sizlerle buluşturacağız diyelim efendim ve hemen bültenimize de geçelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi yedinci dönem altıncı yasama yılını açılış töreni ile birlikte açmış oldu. Açılış töreninde konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni anayasanın mesajını verdi.
Yeni dönem meclisimizin Türkiye'yi hakkı olan yeni anayasayla buluşturarak darbe dönemlerinin son izini de sileceğine inanıyorum. Bunu aynı zamanda gelecek nesillere bir borcumuz, önümüzdeki dönemde gençlerimize hediye edeceğimiz en büyük kazanım olarak görüyoruz. İnsanlarımızın temel hak ve özgürlüklerini en üst seviyeye çıkartan sessiz devrimleri hayata geçirdiğimiz gibi inşallah yeni anayasa çalışmasını da tamamlayacağız. Türkiye'yi vesayetin, darbelerin, baskıların, zulümlerin utancından vatandaşlarımızı kökeni, inancı, mezhebi, meşrebi, kılık kıyafet ve kültürü sebebiyle horlanmaktan beraber kurtardık. Yeni anayasayla bu kazanımların ahdi temelini de olması gereken hale getirmek istiyoruz.
AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu yeni yasama yılının açılış töreninde Akit T V'ye konuk oldu ve orada yaptığı konuşmada da Türkiye'nin birikmiş problemlerini bu dönemde çözeceğiz dedi.
Tabii bu yasama yılının devamında biliyorsunuz seçim var.
Evet.
Onun için biraz hareketli bir yasama dönemi olacak. Önümüzde bekleyen yasalarımız var. Önce o, daha sonra da biliyorsunuz ki on birinci aydan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütçe gelecek, bütçe görüşülecek. Ocak ayından itibaren de yine geride kalan kanunlarımızı yasalaştırmak için gayret göstereceğiz. Fakat seçimin hemen akabinde seçim olması bu dönemi biraz daha hareketli geçeceğini gösteriyor. İnşallah bu dönemin milletimizin hayrına olan güzel yasalar çıkartmaya devam ederiz. Ve bu yasalarla milletin problemlerinin birçoğunu ortadan kaldırmaya çalışırız. Biliyorsunuz Çalışma Bakanımızın da dile getirdiği önemli yasalardan biri olan E Y T'nin geleceği konusunda artık on ikinci ay gibi onun da gelip gündemde olacağı Sayın Bakanımız tarafından deklare edildi.
Evet.
Ve bununla ilgili Türkiye'deki bazı birikmiş problemleri artık çözerek yolumuza devam edeceğiz. iki bin yirmi üç çok çok önemli. iki bin yirmi üçün önemini bilerek yasama dönemimizde de ona dönük hamleler yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin on Büyükşehir Belediye Başkanı Ordu'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun'un ev sahipliğinde buluştu ve yapılan konuşmalarda C H P'li belediyelerin şeffaf olduğu söylendi. C H P'li on Büyükşehir Belediye Başkanı Ordu'da düzenlenen Büyükşehir Belediye Başkanları Buluşması programında bir araya geldi. C H P Yerel Yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Seyit Torun'un ev sahipliğindeki toplantı Altınordu ilçesindeki bir otelde gerçekleştirildi. Torun burada kameralara değerlendirmelerde bulundu.
Belediyelerimizdeki işe alımlar tamamen mevzuata uygundur. Adli sicil kağıtlarını veren Adalet Bakanlığı'dır. Bir kişinin işe girdikten sonra suç işleyip işlemediğini takip edecek olanlar da İçişleri Bakanlığı'dır. Güvenlik soruşturmalarını yürüten de İçişleri Bakanlığı'dır. Herhangi bir çalışan hakkında somut suç ispatı varsa derhal gereği yapılmalıdır. Belediyelerimiz hiçbir hukuki teftişten imtina etmez. Tüm belediyelerimiz şeffaftır.
Toplantı daha sonra basına kapalı devam etti. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanları yapılan toplantının ardından Altınordu'da halkla bir araya geldi. Onların halini hatırını sordu, fotoğraf çekildi. Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanları Boztepe'de düzenlenen toplantının ardından Ordulularla buluştu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş Şarkiye Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi. Bol bol fotoğraf çektirdi. S M A'lı Yağız Bebeğin ailesine destek sözü verdi.
Ben biliyorum.
Bu bebeklerimiz örnek, şu gül gibi bebeklerimiz bakın.
Doğru söylüyorsun.
Bakın, bakın ben dedesiyim.
Biliyorsunuz.
Lütfen. Bir buçuk senedir sokaklarda. Sokaklardayız. Bu bebeğimiz bizim İstanbul'da.
Biz de destek olalım. Zaten destek oluyoruz.
Zaten bunu Desteklerinizi bekliyoruz.
İnşallah. Tamam. Not alalım.
Bu kadar yani. Siz de engelle, engellemeyin.
Allah kolaylık versin.
Tamam mı başkanım?
Biliyorsunuz S M A'larla ilgili ilk taramayı Ankara Büyükşehir olarak biz başlattık.
Evet, siz başlattınız. Sağ olun. Allah razı olsun.
Şimdi de hükümet evlerine herkese bu testi yapıyor. Merhaba. <laughs> Merhaba. Ee, inşallah e, buna da biz şeyden, sosyal medyadan destek çıkalım.
Taraftarlar Yavaş'a Ordu Spor atkısı da hediye etti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da Yeni Mahalle'de vatandaşlarla bir araya geldi. Halkla sohbet etti, fotoğraf çektirdi. C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanları sahilde vatandaşlarla bir araya gelerek ziyaretlerini tamamladı.
Türkiye İstatistik Kurumu ihracat verilerini kamuoyuyla paylaştı. Ordu Karadeniz bölgesinde ihracatta ikinci oldu. Türkiye İstatistik Kurumu üretilen geçici dış ticaret verilerini açıkladı. İhracat iki bin yirmi iki yılı Ağustos ayında bir önceki yılın aynı ayına göre on üç virgül bir artarak yirmi bir milyar üç yüz otuz yedi milyon dolar oldu. İthalatsa kırk virgül dört artarak otuz iki milyar beş yüz otuz bir milyon dolar olarak gerçekleşti. Genel ticaret sistemine göre ihracat iki bin yirmi iki yılı Ocak-Ağustos döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre on sekiz virgül iki artarak yüz altmış beş milyar altı yüz sekiz milyon dolar, ithalat kırk virgül yedi artarak iki yüz otuz dokuz milyar kırk üç milyon dolar olarak gerçekleşti. iki bin yirmi iki yılı Ağustos ayında aralarında Ordu'nun da bulunduğu Karadeniz bölgesinde gerçekleşen ihracatta yüz elli üç milyon iki yüz bin dolar olarak kayda geçti. Karadeniz illeri arasında Ordu yirmi altı virgül sekiz milyon dolar ihracatla Trabzon'un ardından ikinci sırada yer aldı. Ordu'da ithalatsa yedi virgül iki milyon dolar oldu. İhracatta Ordu'yu sırasıyla Giresun, Rize, Artvin ve Gümüşhane takip etti. Fisko Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Lütfi Bayraktar fındık alımı ile ilgili konuştu ve birliğin bu yıl on bin ton fındık aldığını söyledi.
Piyasada çok farklı fiyatlar var. Yani, yani biz Fiskobirlik olarak son beş yıldan beri hep şu şeyimiz var. Biz piyasayı takip edeceğiz. Piyasada oluşan rakamın bir lira üzerine fiyat vereceğiz diyoruz. Ama T M O'nun kendine göre başka bir fiyatı var. Tabii şöyle bir şey konuşuluyor zaman zaman. Efendim niye piyasanın bir lira üstü, T M'ye niye uymuyorsunuz diye insanlar. Arkadaşlar geçen yıl T M O yirmi yediden fındık aldı, piyasa otuz beş kırk oldu. Biz kırktan fındık aldık. Dolayısıyla şöyle bir yaklaşım doğru olmaz. Fiskobirlik T M O yükseksen T M O'ya uysun. E, piyasa yükseksen piyasaya uysun. E, bu, biz, biz, biz sonuçta bir çarkı döndüreceğiz. Dolayısıyla biz e, üretimimizin e, desteği olduğu ölçüde piyasanın bir miktar üzerinde rakam vererek fındık almaya çalışıyoruz. Şu anda on bin ton gibi bir yakın rakam bir fındık aldık ya. Bizim hedefimiz şey, her aldığımız yıl, her geçen yılı geçmek aldığını, bu, bu şu ana kadar aldığımız şey geçen yıl ortalamasının üzerinde. Muhtemelen yirmi bin tonu geçeriz ya bu sene biz ya. yirmi bin ton. Ama demin de söyledim, biz yirmi bin ton fındığı işliyoruz arkadaşlar. İşleyerek satıyoruz. Dolayısıyla bizim aldığımız yirmi bin ton aslında alıp satılan yüz bin ton fındığa bedel bir fındıktır ya.
Akkuş'ta yıllar sonra asfalta kavuşan mahalle sakinleri Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'i davul ve zurnayla karşıladı.
Türkiye'nin en uzun kırsal yol ağına sahip olan kentte on yılların sorunları bir bir çözüme kavuşurken vatandaşlara da konforlu bir ulaşımın kapıları aralanıyor. Bu kapsamda Akkuş ilçesinde yapımına başlanan Gedikli, Çavdar, Meyveli, Kürekçili, Çayhanlı, Çukur, Düvenceli, Yeşilgüneycik, Damyeri ve Tuzak Mahalle sakinleri yol sevinçlerini Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'le paylaştı. Büyük heyecan uyandıran çalışmalara vatandaşlar davul zurnayla eşlik etti. Ordu Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı tarafından yürütülen çalışmalar kapsamında toplam yirmi yedi kilometrelik yola emülsiyon asfaltla yapılarak vatandaşların hizmetine sunulacak.
Tabii ki bunların hepsi tamamlanacak yoğun bir şekilde. Zaten Akkuş'u çok seviyoruz. Ee, Akkuş bizim daha aynı zamanda baba memleketimiz sayılır, tamam mı? Dolayısıyla burayı biz özel seviyoruz. Siz de bizim canlarımızsınız. Dolayısıyla bu bir siftah. Bundan sonra devamı gelecek zaten. İnşallah. Burada sadece o değil, şu anda biz bütün şeyler, köylerle beraber, mahallelerle beraber yüz kilometre şu anda başlattığımız yer çalışma. Bu etap on kilometre. Tabii ki bunların hepsi tamamlanacak.
Yıllardır yolun yapılmasını bekleyen vatandaşlar Başkan Güler ve ekibine teşekkür etti.
Muhtarlarımız ve derneklerimiz adına bunu takdim etmek istiyoruz.
Bugün Fatsa'da çifte bir seçim heyecanı vardı. Hem ticaret borsası hem de ticaret odası seçime gitti. Mevcut başkanlar güven tazeledi. Fatsa Ticaret ve Sanayi Odası olağan genel kurulunu gerçekleştirdi. Şehit Ümit Kara Mustafa Ortaokulu'nda gerçekleşen seçime tek liste halinde katılan mevcut başkan Tayfun Karataş güven tazeledi.
Güzel bir havada ve güzel bir ortamda gerçekleşen bu seçimimiz öncelikle odamıza, sonrasında ilçemize ve bölgemize hayırlarla ve hayırlıya getirmesi diliyorum. Oy veren, destek veren, arayıp hayırlı olsun dileklerini sunan tüm dostlara, tüm üyelerimize canı gönülden teşekkür ederim. İnşallah güzel işler yapmaya, geri, geri, geride bıraktığımız işleri tamamlamaya devam edeceğiz. İnşallah bu memleket için çabalamaya, gayret etmeye, dün de olduğu gibi bugün ve yarın da güzel işler yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Fatsa Ticaret Borsası'nda da seçim vardı. Borsada tek liste halinde girilen seçimlerde Başkan Ali Feyzi güven tazeledi.
Ünye Ticaret Borsası'nda bugün seçim heyecanı vardı. Mevcut Başkan Mustafa Uslu ile birlikte Ahmet Durak başkanlık için yarıştı ve kullanılan oyların çoğunluğunu alan Mustafa Uslu güven tazelemiş oldu. Hemen ardından şu bilgiyi de verelim. Ordu Ticaret Borsası'nda da yine seçim heyecanı vardı ve mevcut başkan Ziver Kahraman güven tazeledi diyelim efendim. Hemen bir sonraki haberimize geçelim. Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından bir Ekim Yaşlılar Günü münasebetiyle bir etkinlik, bir program düzenlendi. Huzurevi sakinleri bu etkinlikte bir araya geldi. Ordu Büyükşehir Belediyesi yaşanmış büyükleri unutmadı. bir Ekim Dünya Yaşlılar Günü münasebetiyle bir program hazırlayan Büyükşehir Belediyesi huzurevlerinde kalan yaşlıları bir araya getirdi. Melet Irmağı kenarında Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan Ordu Kültür Otağı'nda düzenlenen programa Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler de katıldı. Altınordu ve Fatsa ilçelerinde bulunan huzur evlerinde yaşayan yaşlıların katılımıyla gerçekleştirilen programda yaşlılara müzik dinletisi ve yemek ikramında bulunuldu.
Hayırlı akşamlar.
Başkan Güler, yedi gün yirmi dört saat yaşanmış büyüklerin hizmetinde olduklarını söyledi.
Hepimiz bir bütünüz, bir par- bütünün parçalarıyız, bir aileyiz. Onun için e, sizleri özel olarak seviyoruz. Dedik ki bu akşam çorbayı beraber içelim. Hem bir hasret giderelim, hem e, birbirimizle konuşalım, ihtiyaçlarınızı varsa konuşalım, duygularınızı alalım. Arkadaşlarımızla birlikte yirmi dört saat biz sizin emrinizdeyiz. Sizin yüzünüzün gülmesi e, bizim için en büyük e, amaç, hedef. E, böyle olunca bir gönül köprüsü kurmuş oluyoruz. Bu gönül köprüsünün temeli sevgi. Dolayısıyla ailenin parçaları olarak da sizlerle beraber daha mutlu bir hayatı sürdürmek istiyoruz. Sizlerin hayatınızı daha kolaylaştırmak, mutluluğunuzun daha da artmasını sağlamak, yalnızlığınızı hissetmemek, hep beraber yüzümüzün gülmesi en büyük arzumuz. Burada tabii ki <clears throat> istediğimiz şey aynı zamanda yaşam kalitemizin artması, daha güzel bir hayatı daha kolay, daha güzel bir şekilde yaşamak, daha e, güzel ortamda, e, temiz havada, tesislerimizle birlikte, e, sizlerle birlikte bu yaşamı sürdürmek. Onun için bu kurduğumuz otağı, kültür otağı dediğimiz büyük çadır sizin. Ne zaman isterseniz sizin emrinizde. Onun dışında Gemilerimiz var, teknelerimiz var. Sizi denizde gezdirelim. Gezin. E, iki katlı otobüsümüz var. Onlarla beraber Ordu'yu dolaştıralım. Arkadaşlarımız var, güzel müzik yapıyorlar. Biz de hayran kalıyoruz. Her, her geçen gün daha da çok seviliyorsunuz. Sizlerle beraber şarkı söyleyelim. Sizlerle beraber türkü söyleyelim. Gerekirse oynayalım. Dolayısıyla dediğim gibi bir aile bütünlüğü içinde bunların hepsini yapabiliriz. Onun dışında da istekleriniz olursa hiç çekinmeden söyleyin. Telefonum yirmi dört saat açık. Arkadaşlarımız her an sizin emrinizde.
Eğlenceli geçen program, Başkan Güler'in katılım sağlayan misafirlere çiçek takdimi ve günün anısına çekilen hatıra fotoğraflarının ardından sona erdi. Ordu'da mahalle mahalle gezerek adım atılmadık yer bırakmayan AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu bu kez ziyaretlerini Samsun'da sürdürdü. Samsun'da yaptığı konuşmada gündeminde fındık, hizmetler vardı.
Bu ülke büyük bir ülke, AK Parti millete hizmet eden bir siyasi parti.
Ordu'da mahalle mahalle gezerek adım basılmadık yer bırakmayan AK Parti Ordu Milletvekili Metin Gündoğdu bu kez ziyaretlerini Samsun'da sürdürdü. Gündoğdu iki bin yirmi üçe doğru şehir buluşmaları programı kapsamında Samsun Salı Pazarı'ndaydı. Gündoğdu'ya burada Samsun Salı Pazarı Belediye Başkanı Halil Akgül, AK Parti İlçe Başkanı İsmail Yaman, İl Başkan Yardımcısı ve İlçe Koordinatörü Emre Başoğlu eşlik etti. Üç Kademe Yönetim Kurulu ve Mahalle Başkanları toplantısında konuşan Gündoğdu, pandemiye rağmen verilen destekleri kaydetti.
Yaşlı bakım parası var mıydı? Engelli parası var mıydı? Dul maaşı var mıydı? Evde bakım var mıydı? Bunların hiçbiri yoktu. Bunların hepsini pandemiye rağmen, dünyada yaşanan ekonomik krize rağmen, dünya genelinde yaşanan ekonomik krize rağmen Türkiye Cumhuriyeti Devleti yüzde elli artırarak, zam yaparak ödüyor mu? Ödüyor.
Almanya ziyaretinden kesitler paylaşan Gündoğdu, dünyadaki ekonomik sıkıntılara değindi.
Hafta sonu Almanya'daydım. Almanya'da bozuk yollar var. Dedim ki ya bozuk yollar var. Almanya'yı böyle demezler de hayırdır dedim bizi dolaştıran arkadaşlar. Bizim U I D bölge başkanımız. Dedi ki vekilim dedi, Almanya'nın kırk yıl önce altyapı problemi bitmiş ama şu anda bitirdikleri altyapıyı tamir bile edemiyorlardı. Ekonomik kriz vardı. Hem de büyük derinlemesine. Sizler gibi böyle toplantılar yaptık. Toplantıda kalktılar. Dedim ki maaşınıza artış var mı dedim. Dört yıldır maaşımıza on beş euro, yirmi euro artış oldu. Başka bir artış yok diyorlar. Bak on beş yirmi euro. Dedim ki pekala burada yüzde yedi enflasyon var diyorlar. O nasıl diyor? Ne yüzde yedisi dediler. Yüzde kırkın altında değil enflasyon. Niye dedim? Doğalgaza yüzde üç yüz zam geldi dediler. Elektriğe yüzde üç yüz zam geldi dediler. Bunlara. Şimdi markete gidiyorsunuz aynı şekilde. bir euro olan ayçiçek yağı dört buçuk euro olmuş. bir euro olan un fiyatı üç euro olmuş.
Gündoğdu, Türkiye'nin dünyadaki ekonomik krize rağmen desteklerine devam ettiğini açıkladı.
Biz toplum olarak biraz zayıfladık. Ahlaken zayıfladık. Benim olsun da ne olursa olsun diğer batsın hiç önemli değil, böyle bir mantığa büründük. Bu doğru değil. Dedim ki tamam, annenin bakım parasını kesiyoruz, sana maaş var. Olmaz olmaz dedi. Niye dedim? Annemin bakım parası üç bin üç yüz, benim maaşım bin beş yüz. O zaman akıllılık yapmayacaksın dedim. Doğruyu söyleyeceğim. Sesini çıkartma dedi. Şimdi bakın bunların hepsini dünyada yaşanan ekonomik krize rağmen Türkiye Cumhuriyeti Devleti, yani AK Parti iktidarı bu millete veriyor mu arkadaşlar? iki bin bir yılında rahmetli Ecevit beş yüz milyon dolar parayı Amerika'dan almasaydı o dönem emekliye maaş veremiyordu bu ülke. Ama o dönemden emekliye maaş veremeyecek bir dönemden Türkiye'ye aldık. Bir sürü yatırımlar yaptık ve o dönem verilmeyen paraları milletimize vermeye gayret gösteriyoruz ve göstermeye devam edeceğiz.
Belediyelerin hizmetlerine de değinen Gündoğdu, herkesin evinin kapısı merkez gibi olacak dedi.
Belediyelerimizin hizmeti her yerde, her yerde. İnsanlar şimdi önceden derdi ki ya şu benim yolumu aç da köyümüzde yol yok, mahallenin yolu yok derdi. Millet yol açılması için yalvarırdı. Şimdi yollar açılmış, hepsi yapılacak. Hiç kimse endişeye kapılmasın. Şu ekonomik krizi atlatıyoruz. Dünyanın yaşadığı ekonomik krizi atlatıyoruz. Ondan sonra herkesin evinin kapısı, o şey merkez, Salıpazarı'nın merkezi neyse evinin kapısı da öyle olacak.
Fındık alımlarına da vurgu yapan Gündoğdu, üreticilerin her zaman yanında olduklarının altını çizdi. T M O kriterlerinin iyileştirildiğini söyledi.
Bizden önce insanlar fındığını Fiskobirliğe verdiğinde altı ay, bir yıl parasını alabilmek için Fiskobirlik kapılarında dolaşıyordu. Fındığını Fiskobirliğe verip de parasını alamayan, yağ olarak alan bir sürü vatandaşımız var. Onun için biz yirmi yıllık AK Parti iktidarı döneminde Fiskobirliği devreden çıkarttık.
T M O'yu devreye koyduk. iki bin dokuz yılından sonra doğrudan gelir ödemesi yapmaya başladık. Ekonominin sıkıntılı olmasına rağmen milletin parasını cebine koyduk. Hiçbir kimsenin parasını kesmedik ve yolumuza güçlü bir şekilde devam ediyoruz. Bölge milletvekilleriyle fındık çalışma grubu sayesinde fındığın üretici bahçeye girmeden önce fiyatın açıklanmasını üç yıldır sağladık ve devam ediyoruz. En son Cumhurbaşkanımız il başkanları toplantısında kardeşim Karadeniz bölgesinden ses duymak istemiyorum, milletin fındığını alın dedi, kriterleri biraz gevşetin dedi. Ve dün itibariyle fındık üç çürük beşe çıktı. Çatlak ona çıktı. Fındık alımı buralarda da vardır iki B sıkıntısı. Fındık alımı iki B arazileri veremiyordu. Yüzde elli artırıldı. Yani kilogram baş, bazında alınan fındık iki ton fındık veriyorsam üç ton verme imkanı oldu. bir ton veriyorsam bir buçuk ton verme imkanım oldu. Bunlar sağlandı.
Ordu Lisesi mezunları gerçekleştirilen tanışma ve kaynaşma toplantısında bir araya geldi. Ordu Lisesi mezunları gerçekleştirilen tanışma ve kaynaşma toplantısında bir araya geldi. Ordu Lisesi mezunları adına konuşan organizasyon sorumlusu Hülya İlhan bir dernek kurmak istediklerini söyledi.
bin dokuz yüz yetmiş yılında Ordu Lisesi'nden mezun oldum. O yıllarda Ordu Lisesi e, Ordu'muzun belki de Türkiye'nin en kaliteli eğitim yuvasıydı. Bu okuldan e, mezun olmanın bize çok büyük avantajları oldu yaşamımızda. E, bankacı oldum. Daha sonra dernek başkanlığı yaptım. yirmi altı yıl. Geçen sene dernek başkanlığı falan bıraktım. Bütün siyasi işleri, her şeyi bırakıp bu sene e, sosyal medyayı çok iyi takip ediyorum. E, takip ederken Ordu Lisesi'nin bir grubu var sosyal medyada. Bütün fotoğrafları, çekilmiş olduğumuz fotoğrafları medyada yayınladım. Bunun üzerine arkadaşlardan çok büyük ilgiler gördüm. Ve herkes birbirini görüp ve tanımak istiyordu. Yıllar geçti çünkü koca bir elli yılı devirmiş olduk. Çoluk çocuk sahibi olduk. Bunu gerçek hayata geçirmek istedim sosyal medyadaki bu etkinlikleri. Dedim bu gerçek hayatta olsun. Arkadaşlarımız herkes birbirlerini daha iyi tanıyıp görsünler. Eğitim kalitesini e, gelecek nesillere aktaralım. Öğrencilerimiz bizlerle, bizlerden örnek alsınlar. Bazı tavır ve davranışlarını, eğitimlerini onlara göre yönlendirebilirler diye düşündüm.
Ve sosyal medyada bir ilan yazdım. bir Ekim iki bin yirmi iki Cumartesi günü e, okulun bahçesinde buluşalım diye. Sağ olsun epeyce bir arkadaşımız sosyal medyada buna ilgi gösterdi. Bugün de buradayız. Çok mutluyuz. Hep beraberiz. İnşallah lisemiz e, üzerinde bir takım düşüncelerimiz var. Örneğin bir dernek kurmak gibi, bir e, kulüp kurmak gibi bir reviri yok okulumuzun gördüğünüz gibi. Okuyamayan öğrencilere, ihtiyacı olan öğrencilere burs verebilmek gibi, onları eğitebilmek gibi. Bugün burada bu istişareyi yapmak için toplanmış bulunuyoruz.
Ordu Lisesi Müdür Yardımcısı Yücel Demirel ve Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Olgun Alp bundan sonra etkinliklerin devam edeceğini aktardı.
Buraya hizmet etmek bize de nasip oldu çok şükür. Sizlerle de yavaş yavaş tanışacağız. Yani tanıştığıma da şu şekilde memnun oldum. Hoş geldiniz. İnşallah hepinizle ilgili, okulumuzla ilgili hayırlı kararlar alırız. Biz de buna katkı sunmaktan memnuniyet duyarız. Hoş geldiniz tekrar.
Aslında bugün toplanmamızın bir startı oluyor bu. Bu organize bir şey olmadı bugün. Şöyle söyleyeyim. Biz Ordu Lisesi'nin bu yıl yetmiş beşinci yıl arkadaşlar. Yani yetmiş beşinci yıl münasebetiyle bazı etkinlikler yapacağız. Bunun kararlarını da burada alalım istedik. Neler yapabiliriz, ne yapabiliriz? Biz bunun aynısını ellinci yılda yine bu okulda yapmıştık. Belki katılan arkadaşlar vardır. ellinci yılında e, hatırlarsanız burada hamsili pilav günü yapmıştık bahçede, içli tava. Ve bu ve buna benzer etkinlikler yine tekrar yapılabilir.
Konuşmaların ardından istişarelerde bulunuldu. Mezunlar okula Türk bayrağıyla Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün posterini hediye etti. Tanışma ve kaynaşma toplantısı yeni etkinlik kararlarının alınmasının ardından sona erdi. İş insanı Yaşar Pamuk'un oğlu Burak Pamuk bugün gerçekleştirilen nikah töreniyle dünya evine girdi. Altaş T V kameraları da bu mutluluğa şahitlik etti. Pamuk ve Besli ailelerinin mutlu günü. Ordu'da bir otelde gerçekleştirilen nikah töreniyle iş insanı Yaşar Pamuk'un oğlu Burak Pamuk'la İzel Besli çifti dünya evine girdi. Gerçekleştirilen nikah törenine M H P Ordu İl Başkanı Naci Şanlıtürk, Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, AK Parti Altınordu İlçe Başkanı Selman Altaş, protokol üyeleri ve çiftin sevenleri katıldı. Çiftin nikahını Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören kıydı. Çift şahitlerin huzurunda bir ömür birlikteliğe evet dedi.
Evet!
Çiftin aile cüzdanını Başkan Tören takdim etti. Genç çift nikahın ardından hediyeleri kabul etti. Burak ve İzel çiftine bizler de Altaş T V ailesi olarak bir ömür mutluluklar dileriz. Bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın on sekizde Ebru Poyraz'ın sunumuyla Altaş T V Ana Haber sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar.